Ne diyor şair? Bana yar olmayan devri devranın izzeti ikramını sikeyim. Saçmalama. Ne olur çavuş. Çavuş yalvarıyorum. Çavuş. Gitme çavuş. Elveda Emir. Çavuş binayı terk etti. Kendine iyi bak.
Madem Çavuş bu kadar yakın arkadaşınsa ben niye tanımıyorum?
Tanısan işte. Tanısan bunların hiçbiri olmayacaktı.
Oğlum kim bu çavuş?
Tamam şey yapma çok da fazla.
Aa, yok narenciye bahçelerine dalıyorsunuz, yok yakıyorsunuz. Kim bu çavuş?
Terbiyesiz. Tövbe tövbe.
Ablacığım, aynı lafı bağırıp duruyorsun. Bak burada kadın var, ergen var.
Ya kim bu herkesin tanıdığı çavuş? Ben niye tanımıyorum çavuşu?
Vallahi çok ayıp.
Teyze kim bu çavuş?
Tamam tamam. Şşt.
Bir de isim takmış şeyine. Kaş gözle çiziyor musun sohbet ederken?
Bu bütün erkeklerin yaptığı bir şey ya. Bu kara gergedan diyeni duydum ben.
Kara gergedan. E, tanıştırdın mı peki çavuşla kara gergedanı?
Huy bu ya huy. Erkeklerde var bu huy işte.
E tabi tek oyuncağınız bu olunca tabi.
Siz sanki isim koymuyorsunuz.
Aşkım tutuşum patlayacak. Hadi tuvalete gidiyorum. Ah, ah, ah aşkım tutuşum acıdı.
Ve pıtış pıtış ne ya? İçine sığılası isimler. Çavuşun en azından bir karizması var, bir duruşu var ya.
Ne var canım benim taktığım isimlerde? Ne olsun ismi Leyla mı olsun?
Leyla olmaz. Leyla halamın ismi. Bir daha böyle bir şey duymayayım.
Tamam o zaman onbaşı olsun.
Onbaşı olur. Çavuşun rütbesi onu tokatlar. Şak, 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 şak.
Ha öyle mi? O zaman bir de şöyle düşün. On tane asker başında da bir tane onbaşı. Onbaşı olarak ben. Sor bakalım şimdi çavuşa. Kim kimi tokatlıyor?